Fuar gezimizde de şu an GÜNGÖR Tarım Makinelerinin standındayız sayın seyirciler ve yanımızda firmanın yönetim kurulu başkanı Yüksel GÜNGÖR var. Şimdi e, arkamızda aslında şu an pnömatik ekim makinesinin yanındayız ama birçok ürün seçeneğimiz var. Getirdiğimiz ve getiremediklerimiz olarak. Önce getirdiklerimizden başlayalım Yüksel Bey. E, burada çiftçilerimiz nelerle buluştu ve GÜNGÖR Tarım Makineleri neler üretiyor?
Tamam. GÜNGÖR Tarım Makine olarak bin dokuz yüz kırk yedi yılından beri üretim yapmaktayız. Ee, ben üçüncü kuşak olarak bu şirketin yönetim kurulunda yer alıyorum. Çi-, çiftçimize çeşitli ürünlerle hizmet sunmaktayız. İşte bunların arasında pnömatik ekim makineleri, universal ekim makineleri, yaylı ara çapa kültivatörleri, gübre serpme makineleri, otomatik tamburlu sulama makineleri var. Bunların dışında tabii toprak işlemelerimiz de var ama şu an hani fuara tabii hepsini getirmedik. Çeşitli üretimlerle Türk çiftçisine hizmet ediyoruz.
Şimdi aslında biraz sektörü değerlendirecek olursak tarım e, gün geçtikçe hızlanıyor. Firmalar da hızlanıyor. Her seferinde bir artı katarak piyasaya ürünler çıkmaya devam ediyor. Ben bir çiftçi olarak biraz kararsızım. Neden GÜNGÖR Tarım Makineleri tercih etmeliyim? Ne gibi kaliteniz, avantajlarınızı sunuyorsunuz çiftçiye?
Öncelikle dediğim gibi bin dokuz yüz kırk yedi yılından beri üretim yapıyoruz. Büyük bir tecrübeye sahibiz. Yani şöyle söyleyeyim, dededen babaya, babadan bizlere geçen büyük bir tecrübe var. Bunları da çiftçimize teknoloji anlamında her anlamda yansıtıyoruz. Bu şekilde makinelerimiz üzerinde çeşitli fonksiyonel özellikler sayesinde biz çeşitli yönlerden avantajlı duruma geçiyoruz. Şimdi tabii bunların hepsini bahsetmek, e, uzun sürecektir ve teknik detayları var tabii ama çeşitli teknolojik anlamda avantajlarımız var. Bu yüzden kendi markamızı, kendi firmamızı çiftçilerimize sunuyoruz. Ya bunlar işte saymak gerekirse örnek veriyorum, pnömatik ekim makinesinde plaka değiştirmek çiftçimiz için biraz eziyetli bir durumdur. Evet. Bizim son ürettiğimiz makinalarda plakayı değiştirmek beş saniyede çiftçi bu plakayı değiştirebiliyor. Bu çiftçimiz için büyük bir kolaylık. Onun dışında güçlendirilmiş konstrüksiyonlarımız var. Çok uzun yıllar çiftçimiz makine üzerinde hiçbir problem yaşamadan, hiçbir yedek parçasını çok kısa vadede değiştirmeden ürününü rahat bir şekilde kullanabiliyor. Bunun dışında makinelerimizin üzerinde çeşitli fonksiyonlar var.
Peki aslında çiftçinin baktığı en önemli konulardan biri de satış sonrası süreçler. Satmak kadar arkasında durmak daha zor. Burada GÜNGÖR Tarım Makineleri neler yapıyor? Çiftçinin ola ki bir aksaklık durumunda, çünkü zamanla yarışılan ürünler, nasıl yardımına yetişiyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, biz Tekirdağ Malkara'da üretim yapan bir firmayız. Ama Türkiye'nin geneline, her yerine, hatta Avrupa, Asya bu gibi ülkelere ihracat yapan bir firmayız. Türkiye'nin her yerine her zaman servisimiz var. Zaten çeşitli Türkiye'nin her yerinde bayi ağımız var. Bayilerimizin de anlaşmalı olduğu servisler var. Her zaman yedi yirmi dört çiftçimizin ayağına kadar giden servis araçlarımız var. Bunun dışında yedek parça satışlarımız, her bayimizin elinde mutlaka yedek parçalar vardır.
Bu şekilde hizmet veriyoruz. Yurt dışına bile yedek parça gönderebiliyoruz. Servis hizmeti verebiliyoruz. Bu şekilde yani çiftçimizi hiçbir zaman makineyi sattık, burada bırakmıyoruz, yarı yolda bırakmıyoruz. Her zaman ürününü on yıl, yirmi yıl, otuz yıl arkasına bakmadan, yedek parça sorunu yaşamadan kullanabiliyor. Bunun zaten bilincindeyiz. Çok eski bir firmayız. Yedek parça, teknik servis konusunda her zaman çiftçimizin arkasındayız.
Peki çok teşekkür ederiz size verdiğiniz bilgiler için. İyi fuarlar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler. Görüşmek üzere.